Efendim anneciğim. Ay, dinozorun parmağını ısırmış Can Ateş. Bakayım. Ay, koparttın oğlumun parmağını. Bırak bakayım seni gidi dinozor seni. Bakayım, acıdı mı parmağın anneciğim?
Pam.
Ay, bu dinozor ne fenaymış ya. Halbuki dinozora biz buradan hamurlardan mama yapmıştık. Aç kalmasın bunları yesin diye, değil mi anneciğim? Evet, traktörün kasasına da koymuştuk halbuki. Bunlardan yesin diye. İlla benim oğlumun parmağını yiyecek ya. Ay ne yaramaz bir dinozor bu. Ay düştü. Evet anneciğim yap. Hamurlardan mama yap, senin parmağını yemesin. Evet bak kocaman oldu. Ver bakalım yiyor, yiyebiliyor mu? Yiyebiliyor mu? Ver bakalım dinozor. Seni gidi dinozor seni. Seni. Sen çok yaramaz bir dinozorsun. Ay yesene benim oğlumun parmağını mı yemek istiyorsun sen yine? Senin parmağını mı yiyecek anneciğim? Seni var ya ah yaparız dinozor. Öyle Can Ateş'in parmağı yenmez. Aa, seni gidi dinozor seni. Seni. Bak biz sana buradan hamurlardan mama yaptık. Değil mi anneciğim? Traktörün kasasına da koymuştuk aslında. Hem kuzular yesin hem dinozor yesin diye. Ama bu yaramaz dinozor geldi illa benim oğlumun parmağını ısıracak oldu. Seni gidi dinozor, sen çok yaramaz bir dinozorsun. Ver bakalım yiyecek mi? Ay yine mi parmağını kaptı? Bakayım. Ay kaptı kaptı kaptı. Kaptı oğlumun parmağını kaptı. Ay ay ısıracak Can Ateş. Ay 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 ay. Benim parmağımı da yiyor. Ay benim parmağım da gitti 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 gitti. Kurtar benim parmağımı. Ay parmağım çok acıdı. Bu dinozor çok yaramaz. Aha bak düştün işte, bizim parmağımızı ısırırsan sen de böyle düşersin dinozor. Değil mi anneciğim? O yüzden parmaklarımızı yemiyorsun. Sen neden durmuyor bu dinozor ya? Aa, açlıktan başı mı dönmüş acaba bunun? Dur bakalım bacaklarını düzeltelim. Dur bakalım şöyle. Aa, bu sefer de diğer tarafa gidiyor. Aa, bu dinozor neden durmuyormuş? Aha, işte durdu. İşte durdu.
Ah.
Evet.
Anne.
Evet anneciğim, ne oldu? Aa, traktörü devrilmiş oğlumun ya. Ay dur bakalım şunu da takalım. Aa, takamadık. Takalım. Aha, şimdi biz burada, değil mi anneciğim, baksana. Hamurlardan çok güzel mamalar yaptık. Dinozor çok aç kalmış. Bağırıyordu değil mi anneciğim dolabın üstünde? Ben acıktım, ben acıktım, benim karnımı doyurun diye bas bas bağırıyordu bize dinozor. Biz de ona böyle mamalar yapmaya karar verdik. Ama o bizim mamalarımızı yemedi, Can Ateş'in parmağını yedi. Değil mi? Yemiyor mu anneciğim?
Sen nasıl mama istiyorsun acaba dinozor bey? Hı? Ay dişlerine baksana Can Ateş. Ay ne fena. Sen de onun parmağını ısırsana. Sen de onun parmağını ısır bence. Yedi mi? Bak tam ağzına göre olmuş aslında o. Koy bakayım. Ay. Ay. Bırak, bırak benim oğlumun parmağını. Bırak benim oğlumun parmağını. Ay anneciğim, anneciğim. Ay Can Ateş ya, bu dinozor çok tehlikeli ya. Çok tehlikeli. Bak burada merdane var. Ah yaparım seni. Hii, ağzından da ışık. İmdat! Oğlumun parmağını kurtarın. Acıdı mı? Seni gidi seni.
Nene, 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 nene,
Seni gidi. Bırak. Ne oldu anneciğim? Ne istiyorsun? A- ambulans mı? Ah ah benim oğlumun parmağı üf olduğu için anneciğim diyor ambulansı getir diyor. Dur bakalım götürelim Can Ateş'in ambulansını. Hasta olmuş Can Ateş parmağını ısırınca bu yaramaz dinozor değil mi? Evet geldi işte ambulans.
nene,
Ah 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 ah.
nene,
Hemen hemen na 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 Can Ateş'i ambulansa bindiriyoruz. Hani bunun sedyesi nerede? Yok mu sedyesi? Nereye koyduk acaba sedyesini? Can Ateş'in parmağını ısırdığı için dinozor hemen hemen onu ambulansla hastaneye götürüyoruz değil mi anneciğim?
nene,
Evet ambulans na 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 diye ses çıkartıyor. Ay bıraksana ya dinozor oğlumun parmağını. Evet bırak şu oğlumun parmağını. Bırak da anneciğim, bıraksın parmağını. Baksana orada onun burada mamaları var. Bunlardan yemeli. Bunlardan yesin, senin parmağını yemesin ama. Ver o mamalardan ver, senin parmağını bıraksın. Bıraktın mı? Ay dişleri de çok sivri bu dinozor, çok korkunç. Yiyor mu bakayım? Aferin dinozor, aferin. Onlardan yemelisin. Ay. Galiba dinozor diyor ki ben bunlardan istemiyorum diyor. Ben Can Ateş'im diyor, parmağını yemek istiyorum diyor. Senin parmağını mı yemek istiyor yoksa yine? Bu çok yaramaz bir dinozor. Aa.
Aa, ne diyor bu ambulans ya? Ne dedi bu ambulans? Halbuki biz oğlumla burada o hamur oynuyorduk değil mi anneciğim? Evet. Hamurlardan taş yapmıştık.
Aa.
Ne oldu?
Nenem.
Hasta mı oldu bu da? Bunu da mı doktora götürelim? Yoksa dinozor onu da mı ısırdı? Hii! Dinozor onu da mı ısırmış? E bu dinozor çok aç kalmış ama o zaman. Çok aç kalmış bu dinozor, herkesi ısırmış. Dinozor sen neden herkesi ısırıyorsun bakayım? Ay, neden herkesi ısırıyorsun bakayım sen dinozor? Sen çok yaramazsın. Seni gidi dinozor seni. Seni kızalım anneciğim şu dinozora. Evet, onlardan ver. Onlardan ver anneciğim. Ver. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun anneciğim? Aa. Yapıştı mı içine? <laughs> Evet yapıştı. Hamurlar bazen yapışabiliyor. Değil mi dinozorcuk? Bak dinozor artık parmağını ısırmıyor Can Ateş. Galiba karnı doydu anneciğim dinozorun, değil mi? Evet galiba dinozorun karnı doydu.
Oo.
Bak bak bakalım karnına. Oo, dinozor kardeş. Karnın çok doymuş senin. Oo, doymuş anneciğim bu dinozor artık ısırmaz seni. Değil mi? Artık ısırmaz sanırım. Ne oldu? Doymamış mı?
Aa.
Ya doymuştur artık, çok yedi. Senin parmaklarını yedi bir kere. Ay kuyruğu da upuzun baksana. Ayakları da kocaman. Yeşil renk bir dinozor. Sivri sivri dişleri var. Değil mi? Bakayım dişlerini göstersene bana.
Oo.
Bakayım anneciğim.
O.
Ay senin de var mı dişlerin? Bakayım. Ay Can Ateş'in de dişleri var ya.
Ah.
Benim de dişlerim var. Evet dinozorun da dişleri var. Doymadı mı daha? Hala mı yemek istiyor? O zaman biz onu doyurmaya devam edelim, tamam mı anneciğim? Bana bir bay bay yapar mısın? Hoşça kalın çocuklar. Görüşürüz çocuklar. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.